Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Orhun Topkaya, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Güzel bir günden, güzel bir videoyla sizlerle beraberiz. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yeni izleyenler abone olursalar seviniriz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz koçumuz kayboldu. Koçumuz kaybolduktan sonra ben aradım, babam da aradı ve şu anda yok arkadaşlar. Yani artık ne oldu ne gitti, bir yerimiz sıkıştı, kendi başını mı aldı gitti bilemiyoruz. Bugün yine ben hayvana gidecektim. Ama babam gidecek, evde işler var, su patlamış, onu falan yapacağız. Çadırların kalıpları sökülecek çünkü inekleri artık çadıra koyma zamanı geldi. Neden diyeceksiniz, bakın şöyle göstereyim. Yani artık anlayabiliyorsunuz değil mi? Bizim burada havalar eksiye düşmeye başladı. Kıralar düşmeye başladı. Bakın işte bu yüzden arkadaşlar. Artık inekleri kışlaya kapamanın zamanı geldi. Hatta görüyorsunuz koyunu bile salmadık. Çünkü yerde kıra var. Güneş biraz yeri ısıtsın. Eğer kırada koyunu salarsanız kuzu düşüklerine sebebiyet verebilir. Hatta kuzuları, koyunları çelerme yapabilir deriz. Ağzı yara olabilir deriz biz. Bu konuda dikkat etmeniz lazım. Yarım saat çıkın. Güzelce çayınızı yiyin, yemeğinizi yiyin. Yarım saat geç çıkın ama erken çıkarıp da hayvanınızı perişan etmeyin derim ben. Şimdi bizim koçumuz, hemen onu da anlatayım. İnşallah bir yeri çıkmıştır diyeceğim. Çünkü kaybolan hayvanlar eğer başına bir şey gelmediyse komşu sürülere çıkar, diğer köylere çıkar, deli başlar. Ya da canavar kurt da yemiş olabilir. Ya ne ölüsü ne dirisi var. Sağa sola da sorduk. Şu her yeri aranacak bütün yerleri de aradık ama yok. Babam haklıymış. Babam salma onu oğlum dedi. Ben de çok inandım. Hani iyileşti bu dedim. Yarasına çok baktım. Kendine çok baktım. Vitamin verdim. Yem verdim. Güçlendi. Ben dedim bu artık tamam. İş başında, koyunların yanında dedim. Saldım ama kayboldu gitti. Nasip, dediğim gibi nasipten öte yol yok. Üzülmeye de gerek yok. Bu bizim başımıza gelen olay. Tek üzüntü değil de acıdığım nokta kaliteli bir koçtu. Kayboldu gitti. Ne diyelim. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar suyumuz patlamış. Su yapacağız. Kışa kadar yapmamız lazım. İneklerin ahırlarını hazırlayacağız. Kalıpları sökeceğiz. Buzağları şeye getirebiliriz. Çadıra getirebiliriz. Artık yer değiştirme zamanı geldi diyelim. Evet arkadaşlar, buzu tekrar göstereyim. Bayağı kalın tutmuş. Şöyle. Hani bazen soruyorlar ya sizin abi niye öyle, niye o şekilde. Mesela meyve ağaçlarında olsun, domates, biberde çok çabuk yanıyor. Ekim'in başlarındayız ve şu anda acayip bir soğuk var geceleri. Sabah kalktığınızda <laughs> Böyle kalabilirsiniz dışarıda. Bakın buz tutmuş. Bayağı kırılmayan bir buz yani. Kırağı yavaş yavaş kalkıyor. Şunu da hatırlatayım. Bu arada bizim bölgemizde kuzu düşükleri falan oluyormuş. Abi vitaminsizlikten veteriner hekime de sordum ben. Doğadaki vitamin yetmezliğinden koyunlarınıza vitamin destekleri verebilirsiniz. Bak bunu öneririm. Hem kuzu gelişimi için hem de kendilerinin gelişimi için. Çünkü artık meradan yeterli derecede vitaminini alamıyorlar ki kırağı nedeniyle sanırım bütün sene boyunca yetişen otların kalitesi de düşük. Aynı nasıl ay çekirdeği ekipte yağ oranı, işte buğdayların öz oranı falan düşükse meradaki otların değeri de düşük sanırım. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden vitamin eksikliğinden dolayı yan köylerde, haydi geçmiş olsun Karaoğlak. Yan köylerde çok kuzu atığı falan görülüyormuş. Bir nedeni Brusella da olabilir. Brusella aşısının eksikliği de olabilir ama şu ana kadar gördükleri kadarıyla vitamin eksikliği. Vitaminlerden koyunlarınıza verebilirsiniz. Vermenizi tavsiye ederim. Asena. Arkadaşlar Asena'nın mekanı burası. Dün babamla bayağı bir hayvana gitmiş. Hatta akşama kadar mı anne? Akşam mı geldi? Ne zaman geldi?
Tam karanlıkta, hava kararınca buraya gelince, evin yanına gelince geldi herhalde hayvan.
Evet. Bizim bir asker arkadaşımız vardı. Biz onu yemeğe falan götürdük. <laughs> Akşam ben gelemedim hayvanın yanına. Sabah babamla gitti. Akşama kadar koyundaymış. Koyunu çok merak ediyor ama çok yorulmuş. Yeni mamalar aldım ona. Yeni mamalar aldım ben kızıma. Yeni mamalar aldım ben. Bu ara Kandişle'de serbest. Kandişle'de serbest diyorum. Kandişle'de Karabaş kızandalar. İkisi birden. O yüzden bu arada onları koyuna götüremeyiz. Asena kız, babam hayvanı salıyor. Gideceksin hayvana bugün de. Ha? Yok, hiç canın istemiyor herhalde akşam çok gittiği zaman. Gittiğin için. Bu arada Asena'nın eğitimlerini yapacağız. Videolarda bunu da paylaşacağız. Yani eğitimlerini yapacağız derken nasıl dur, nasıl git, nasıl bekle. İşte birinin elinden yememesi lazım özellikle çoban köpeklerinin. Çünkü genel itibariyle Allah korusun derler ya, sürülerden eğer koyunlardan, kışlalardan salarken köpekleri zehirliyorlar bir şekilde haber vermesin diye. O yüzden başka kimsenin elinden yememesi lazım. Onların nasıl yapılacak, nasıl yapacağız Bircan abiye de soracağız. İnternetten de araştıracağız. Onların eğitimlerini vermemiz lazım.
Ha! Tamam. Ha! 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 Buraya kadar gelmişler lan. Köyün inekleri de gidiyor. Ha! Ha! Hayvancıklar artık yeşil nerede orayı saldırıyorlar. Evet. Şimdi patlak noktamız burası. Suyumuz buradan patlamış. Hatta bakın 1,5-2 günde ne hale geldi. Yerden su çıkıyor. Burasını kazacağız, yapacağız. Bu şimdi ikinci, aslında bugün yapacağımız birinci iş. O artı bir de inek ahırını hazırlayacağız dediğim gibi. Ama öncelikle şu babama su götürelim. Babamın tankerinde suyu bitmiş. Bugün tuz vereceği için onu yetiştirmemiz lazım. Ay. Şöyle bismillah. Ah, bu kapak kasıyor mu, niye bu kadar açmıyor anlamadım ya. Taş taşıdığımız için arabadan indirmiştik bunu. Evet arkadaşlar, şimdi tankerimiz doluyor. Bakın suyumuz buradan patladı. Bunu yapacağız dedim. Yalnız bunu yapmak için makine aldım. Şöyle göstereyim. Pazara gittiğimizde şöyle su boru kaynak makinesi aldım. Bu bizim işimize her zaman yarıyor. Köyde suyu patlayan da gelip alabilir. Sıkıntı, problem yok. Benim yapacağım bir iki iş. Şimdi ineklerin yerine düşer, su döşersek de lazım olacak. Onun için aldım. Bakalım hiç kullanmadım ama yani en azından basite benziyor. Yapabilir miyiz bilmiyorum. Haydi bismillah. Evet, ahırımızın son hali. Şimdi bugün şu kalıpları sökeceğiz. Dediğim gibi artık ayazlar çok. İnekleri buraya geçirmenin zamanı arkadaşlar. Bu da buzağlara. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel tutmuştur. Arkadaşlar bu arada dışarının o kadar soğuk olmasına rağmen içer sıcaklığı dışarıdan düşük, fazla ama ne serin ne sıcak. Öyle söyleyeyim. Hani çadır sıcaklığı yok. Çadırın o soğukluğu da yok. Zaten şuradan belli oluyor.
Evet, ahırımız gayet güzel değil mi? Bence 10 numara. Arkadaşlar bu 4 metre bir ahır. 4 tane bıza yeri olarak ayarladık. Psikopatın yeri de burada tabii ki. 1, 2, 3, 4. psikopatın olacak. Bu tarafı ineklere ayırdık. Bu tarafa bızağları da bağlamayı düşünüyorduk ama dedik ki yerimiz geniş. Hani 4 ineğimiz olur. 4 de buzağımız olur. 8 tane hayvana bakabilecek kapasitede bir çadır. Biz de onun için bunu buraya yapmaya karar verdik. Kendim yaptım yine. Hatta şu köşe bakın şöyle olmuş. <laughs> O da nazarı diyelim. Bu araya hani çadır eskidiğinde sonra belki tuğlaya çeviririz diye bir tuğla mesafesi ara bıraktım ki duvar işlendiği zaman sıkıntı olmasın diye. Evet, gayet güzel. Kesim motorunda birazcık iş yaptım. Pöf, adamı öldürecek valla. Şimdi birazcık burası havalansın. Camlarını falan açtım. Bunları taşıdıktan, silip süpürdükten sonra bakalım bağlamayı düşünüyorum. Evet. Oh, saplandı. Şimdi düşme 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 düşme. <laughs> Evet arkadaşlar, ben bir götürdüm, bir tane daha dolduruyorum. O arada bunu kazmamız lazım. Çizmelerimi getirdim şöyle. Biraz küçük ama bizi idare eder. Şöyle bismillah. Şimdi bunu kazalım. Şu sıkıntıyı da halledelim. Çünkü bu ileri doğru büyük problem oluşturacak. İkisinin eklenti yeri. Ben çünkü bunları sular donarken derinleştirdim. Kış aylarında bizim sularımız donuyor. Çok derine gömdüm. Hani şuralarda falandır tahminimce. O yüzden burasının kazılması lazım. İleri doğru soğuklarda çalışmamak için bu sıcakta halledelim. Zaten makine, hortum hepsini aldım. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi suyun patlak yerini bulduk. Ben vanadan da kapattım zaten şu anda çeşmeleri. Eve giden çeşmeleri saatten kapattım. Şimdi işte patlak yerimiz şu T'den kaçırıyor. Şu var ya, işte burası. Ben zaten buraya bakın zamanında su kaçırıyor diye <laughs> bunları derinleştirirken poşet sarmıştım. İşte Türk aklı. Yani bunu böyle yapacağına sağlam bir şey koy ki, değil mi? Aa, eldiven de sarmış. Bu nasıl bir şey ya?
Allah Allah. Şuradan kaçırıyor. Nereden kaçırıyor? Evet, şimdi arayı güzelce temizledim de biraz daha temizlenmesi gerekiyor. Şimdi şuraya bakın bir ek daha atmışlar. Maşon diyorlar herhalde buna. Yani bundan kessek buraya tekrar ekleyemeyeceğiz. O yüzden şuradan, şuradan, şuradan keseceğiz. Ve aldığımız T'lerden biz de kullanacağız. Şunu bir gidelim, bir deneyelim bakalım yapabileceğiz mi? Evet arkadaşlar, şimdi bunu bağlayacağız da üçlü prizimiz yetmedi ki bizim. Orada kaynak yapacağımız için üçlü priz lazım. Hemen şuraya kadar geldi anca. Şimdi şunu normal olarak şurada bir kaynatalım bakalım. Ölçeceğiz. Metremiz şuradaydı. Gel gel bizim gel. 13 santim falan ölçtüm ben de. Şöyle göstereyim. Yani keseceğimiz yerleri. Şimdi boyu komple alacağız şuraya kadar. Şöyle şuradan şuraya kadar 13 santim işte arkadaşlar. 14-15 santim şuradan kessek. Bir keselim önce. Ondan sonra o T'yi orada yapalım. Eklerle ekleyeceğiz. Anne! Benim bağlantı için aldığım şeyleri versenize. Nereye koydum ben onları? Pis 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 pis. Evet, bütün gerekli malzemelerimiz burada. Maşonlarımız, T'lerimiz falan da fişman da. Şimdi kutunun içinde arkadaşlar şunu satın aldım dedim ya ben. 100 lira gibi para verdim. Gayet uygun bence. Ama çok da mükemmel değil. Yani piyasaya iş yapacakları.
Geliyor makaranın yanına.
Asena mı geldi? Çok profesyonel iş yapacaklara pek yaramaz ama içinde şöyle makası da var. Şimdi şu hortumları bir keselim. Şöyle bismillah. Evet, bir saniye arkadaşlar. Evet, şuradan. Şimdi şuradan bir keselim bakalım. İş yapmayacak mı yoksa ya? Evet. Şu an dışarıdaki şey geliyor arkadaşlar. Şuradan da keselim. İçindeki su geliyor. Hatta suyu. Oo, bayağı güzel kesiyor ha. Şuradan da keseceğiz. Evet. Şuradan keseceğiz bir de arkadaşlar. Yoksa dur anne, ben sizi çağıracağım şimdi.
Yardım edeyim mi Orhun?
Oo, ne kadar zor. Evet, hayırlı uğurlu olsun. T'mizi çıkarttık. Bu arada popom ıslandı. Evet, şimdi şöyle borumuzu bir ekleyelim. Her yerinden duman çıkıyor makinemizin. Semham yaklaşırsan.
Ben şöyle tutayım mı dengeli?
Anne dengeli olursa olur. Bakalım, deneyelim. İlk defa yapacağız. Şöyle yapıyorlar. Soktuğunda Kaç dakika bekleyeceğiz hiç bakmadık daha. Çıkaralım. Budur herhalde.
Tut bakalım bayağı bir.
Evet.
Soğuyasıya donsun madem. Sızdırmaz değil mi su?
Vallahi böyle ekleyenler anne sızdırmaz herhalde. Bu tarafı diğer tarafa şuraya gelecek. Oradan gelen yol. Şimdi bu tarafa keseceğiz, ekleyeceğiz. 13 santim demiştik. Metremizi bir alalım. <laughs> Evet arkadaşlar, az önce elektrik prizinde bir sıkıntı var herhalde. Orada boşalmış. O yüzden ısıtamadık. Yani makinede bir sıkıntı yok. Bizde sorun varmış. Şöyle bakın ne yapıyor, görüyorsunuz değil mi? Evet şöyle 1, 2, 3, 4. Geri çek anne. Evet. Budur. <sighs> Dur oynatma.
Oynatmadım.
Tamam. Evet şimdi arkadaşlar şunu şurada yapmam. Şunu tutsana anne. Yapmamız lazım. Yo böyle bir dakika boruyu. Bu boruyu ısıtacak. Şöyle yapacağız. Kendimizi yakmayalım da. Bu boruyu ısıtacak. Bu da şeyi ısıtacak. Azıcık anne getir. Ya bunun kablosunu çok kısa yapmışlar ya. Gerçekten çok kısa.
Ay dur Sevara. Açayım ben.
Anne onu değil. Evet çıkar. Ve ekle. Ekle.
Eyvah. Kısa mı oldu Orhun?
Yo, yo. Şu mu?
Hı hı.
3 masonlu var. 2 masonlu var. Evet arkadaşlar, malzeme lazım olan tek şey şuydu. Bu da komşuda varmış. Aldık. Ekleyeceğiz. Hesap meselesiymiş. Yani şundan ben fazla alsam hiçbir şey olmayacak. 2 tane almışım. Yani çok ucuz bir malzeme aslında da bilmediğimiz için daha ilk defa yapıyorum. Bakalım suyu açınca da her yerde su olabilir. Şu anda kesin bir şey demeyeceğim. Makinemiz ısınsın. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şunu buraya yapıştıracağız. Bunu buraya, bunu buraya. Ne yazık ki öyle yapmak zorundayız. Yapacak bir şey yok. Çünkü kısa kesmişik. Değil mi anne?
Geldi geldi.
Evet arkadaşlar, 100 liralık bir makineyle birazcık acemilikle işi yaptık. Şu anda hiçbir yerinden sızdırmıyor. Şöyle gösterebileyim. Bakın her yeri kuru. Hiç de bir problem yok. Yani bağlattık. Tek hatamız şu boruyu kısa kesmemiz, şuraya ek atmamız oldu. Hani doğru mu? Yamuk yumuk ama şu anda hiç sızan bir yeri yok. Şöyle bakayım.
Geldi sular geldi.
Evet tekrar bakın hiçbir yerinden Hiçbir şekilde su sızmıyor. Bu iş tamamdır. Bu işi çözdük. Sıra ineklerin yerinde. İneklerin yerine yapmaya geldi. İçerideki kalıp tahtalarını taşıyacağız. İnekleri bağlamamız lazım. Ayazlar çok fazla var. Onların üşümemesi için. Bu böyle birazcık dursun bakalım. Akşam üstüne doğru örteceğim. Şimdi ineklerin yerlerini temizlemeye, ineklerin yerlerini hazırlamaya gidelim. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi akşam olmadan buralarını da hazırlayalım. İneklerimizin yerleri hazır. Bunların da bakın tırtıklı yerlerini yukarı getirdik. Ben abimize sordum. Cengiz abimize. Hani çift taraflı kullanılan bir yatakmış ama bu tarafını da kullanabilirsin, bu tarafını da kullanabilirsin. Düz yerlerini kullanırsan daha çabuk temizlenir dedi. Biz de bu şekilde çevirdik. Yani aslında masaj yapmıyormuş ineklere, öyle söyleyeyim. O yerden hava arasındaki hava ve yalıtım sistemiyle tamamıyla onunla alakalı. Şimdi inek ahırımız, bızağı ahırımız kurudu. Yaş gibi gözükse de sağlam ve şu anda taş gibi. Şimdi bunları buradan temizleyelim. Sonra gel. Evet arkadaşlar, kalıpları bir bir dışarı taşıyoruz. Bunları saklamak, güzel saklamak lazım yamulmasın diye. Sonra. Evet, temizlik işini kızlara bıraktım. Şimdi bunlar orasını pırıl pırıl yapsınlar burasını. Ben de yonca balyesiyle yem getireyim. İneklerin yerlerine bir dökelim. Sevda, Sevara, şu ahırın içi de temizlenecek, tamam mı? Evet, son durum bu. Mükemmel. Şimdi arkadaşlar yonca balyemizi getirdim. Bir abimizden aldım. Bızağları bağlayacağım yere saman dökmeyi düşünüyorum. Çünkü direkt betonla buluşmasınlar. Altlarına şöyle altlık yaydıracağım. Bir tanesini buraya, bir tanesini de şuraya bağlayacağım. Buradaki burayla, oradaki orayla ilgilenir herhalde. Anneme de sorayım. Net bilgi aldıktan sonra yoncaları dağıtalım. Evet, haydi bismillah. İlk kızımız geldi. Şimdi ikinci alaca kızımızı getireceğiz. Tabii korkuyorlar haliyle. Ben bunları hep salık tuttuğum için zincire ilk defa bağlanıyorlar. Birazcık alışmalarını bekleyeceğiz. Şimdi yem yonca verdik. Yem de verelim. Onlar kardeş de gelince alışacaklar. Evet, bu arada inekler de geldi. Bu ineği de getirdik. Şimdi ikinci ineği getirmede. Bu arada <laughs> onu bir beri alabiliriz arkadaşlar. Çünkü çadıra çok yaklaşıyor. Evet, ikinci ineğimizi de getirdik. Yoncanın kokusuna dayanamıyorlar. İyi ki de yonca almışık. Yoksa buraya girecek gibi değil arkadaşlar. Yonca ile kandırdık. Artık gelirler. Yani buraya bol yem verdiğimiz zaman hiç dinlemezler. İçeri gelirler, hatta yemleri yerler. Onlarda da akıl var. Yalnız şu anda sistemimiz çalışıyor. Birbirine geçemiyorlar. İneğimiz az. İki tane ineğimiz var. Holluğumuz güzel. Rahatla yiyebiliyorlar. Şimdi gidelim. Alaca kafamızı da getirelim. Evet arkadaşlar, Arife ile Karameli getirdik. Karameli olan bu. Arife olan o. Diğeri. İkisi de burada yemeyecekler şimdi. Yani ineklerimizin ahırını dörtledik. Buzağları biraz zor getirdik.
Şöyle şey yaptık. Ne derler ona? Burun suluklu oluyor ya.
Bunlar.
Yular yaptık. Onu da getirdik. İnekler yalnız kolay oldu. Kendileri kuyoncanın kokusunu duyunca peşimizden geldiler. Evet. Şu anda başarılı. Aferin. Alışmaya başladınız değil mi? Ne kadar havadar, ne kadar temiz. Hadi bakalım. Altlarına şöyle yaydık arkadaşlar.
Hadi alayım.
İlk sütümüzü sağıyoruz arkadaşlar. Nasip olursa süt sağım makinesi de alacağım. Buraya bir elektrik döşeyim. Onun da niyetindeyim. Elle sağmaktan artık insanları kurtaracağız. Tabii elle sağınınca zor. Makine daha kolaylık. Makinenin de niyetine girdik. İnşallah onu da alacağız.
Yalnız ineklerin sütü bitti artık, azaldı.
Tabii yani doğumlarında şöyle düşünüyoruz biz. Hani bu ara zaten çadır parasıdır, şudur budur falan derken şimdi diğer tarafa nasıl söyleyeyim, doğumlarına yakın alabiliriz. Ne zaman? 3, 4, 5, 6 ay sonra falan. Hatta yeni aşılattık birinin 9 ay sonra.
Evet.
Yani yaza doğru kışın ortalarında elimiz bollaşınca süt sağım makinesi alacağız. Şimdi zaten ne kadar sağarız anne bunları? Bir ay sağmayız bile.
Yo, bunlar şimdi bayağı sağayalım Orhun.
1-2 ay.
Buzağlayıcı oldu. Bu çünkü aşılanmadı koca inek.
Evet.
Bu aşılandı.
Ama 2 ay, 2-3 ay sağarız.
Ha.
Ya aslında alsak olur aslında makine de, dur bakalım.
2-3 ay falan anca sütü bozuldu mu bırakırım.
Evet, bu ineğimiz diğer ineğimize göre daha sütlü. Neyse bakalım. Şimdi onları ben kamera sesine korkuyorlar zaten şeyler. Fazla da yaklaşmayayım. Annesini emecek Karamel. Karamel. Evet, korkuyorlar hala. Anne bunları sık sık dolaşalım.
Vallahi dolaşacağız Orhun çünkü daha yeni bağlıyız.
Evet. Gel, yavaş yavaş sakinlemeye başladılar. Annem de şöyle. Bakın arkadaşlar. Buranın biraz daha yüksek olması mı gerekiyormuş? Biz çok mu yonca koyduk onu bilemeyeceğim. Yalnız tertemiz yiyecekler. Değil mi? Evet. Şimdi evet, kopartmayın bakalım ha.
Kaşınlar yer. <laughs>
Arkadaşlar biz diğer damda çok uğraştık. Özellikle annem. Hepimiz diğer yıkıntı demeyelim de eski diyelim. Eski ahır. Orada yapmışlar zamanında. Orada süre gelen bir devam eden bir şey vardı. Annem diyordu acaba görebilir miyiz diye. Anne sence nasıl?
Vallahi oğlum çok mutluyum. İnan böyle o kadar mutluyum ki bu akşam burada kalayım ben.
<laughs>
Gerçekten hayvanlarımızı yani kurtardık diyelim. Yani yıkılacaktı, korkardım ben yavrum.
Evet, üstünün göçüklüğü vardı.
Evet, çok korkardım.
Bir de orası toprak kerpiç bina olduğu için.
Çok
Evet, dediğim gibi demonte oldukları için taşınabiliyor. Hem de her yere kurdurabiliyorsunuz. Sıkıntı problem yok. Bence çok güzel. Anne içerisinin ılıklığı, soğukluğu da yok, sıcaklığı da yok.
çok güzel oğlum be. Çok güzel. Allah'ıma çok şükür yani çok güzel. Hayvanlarım inşallah rahat eder.
Artık.
Ederler ederler. Onlar şimdi buraya alışsınlar var ya, koşa koşa gelirler. Onlar diğer tarafta sıkış tepiş işte birbirlerinin hani sağından solundan geçmeye çalışırlar. Hollukları en azından ahırları, holluk, şunlara biz holluk diyoruz arkadaşlar. Ahırları küçüktü.
Evet.
2-3 kere yem vermek zorunda kalıyorduk. Tek buranın eksiği elektrikli süt makinesi. Onları da başaracağız inşallah.
<laughs> İnşallah.
Hayal ettiğimiz her şeyi yavaş yavaş yapıyoruz. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Güzel oldu. Şimdi onlar bize daha çok süt verecekler. Daha çok güzel yem vereceğiz. Daha çok süt alacağız. Şimdi hayvanın yanına doğru gidelim. Anne son olarak bir şey diyeceksin ne?
Vallahi oğlum şu an inan mutluluktan bir şey aklıma <laughs> gelmiyor ya.
<laughs> Hadi.
Ne bileyim, Allah razı olsun yani bizlere de böyle tabii yardımcı olup destek olanlara da Allah razı olsun yani. Yaptık çok şükür Allah'a.
Vallahi çok güzel arkadaşlar.
Çok şükür.
Çok kutu gibi bir yer oldu.
Merak edenlere de Allah'ım inşallah verir yani böyle hayvan olup da.
Evet. Neyse ezan oldu arkadaşlar.
İnşallah. Evet.
Haydi bismillah arkadaşlar. Şöyle kilit aldım da buraya bir şey düşünmemiz lazım. Dışarı taraftan sürgüsü yok bunun. Nasıl yaparız? Şöyle bir tane demir geçirip ona göre mi yaparız? Düşünüyorum vallahi şu anda da. Şöyle tutsana ne kamerayı. Evet. Şunu şuradan bismillah. Bir saniye. Niye olmadı? Ha şöyle yapacağız. Yok. Bunun olması lazım. Aslında bunun böyle olmaması lazım ya. Buna bir demir.
Yanlış olanı mı getirdin yoksa sen?
Yo büyük olanı getirdim de. Bak şimdi buna demir yapsak daha mantıklı anne. Yani şöyle ki şöyle yapalım. Evet. Şu anda kilitlendi. Bismillahirrahmanirrahim. Buna bak şuradan şöyle bir çubuk demir yapalım. Ya da bundan buna bir şey yapalım. Bu her zaman yani gece bunu olur. Ama zaten çadır yani bunun bir şeyi yok. Bu kadar uğraşmaya gerek yok yani. <laughs> Hani kilit demir çelik bir kafese tutmuyor. Bu camı açık bırakayım mı?
Dursun Orhun, örtme.
Camdan bakarsınız içerisi gözüküyor mu? Gözüküyor. Tamam. İyi oldu değil mi inekler?
Evet.
Koçtan haber yok değil mi baba?
Yok.
Koç gitti arkadaşlar. Ya başka bir sürüye karıştı ya da bir yerde canavar halletti.
Yok yok.
Ne izi var, ne tüyüsü var, ne boynuzu var dediği hesap.
Bence o boynuzu kaşındığına daha devam ediyor gitme. Yahut da
Nereye gidecek? Elbet bir hayvana bir sürüye çıkar baba. Hayvan nereye gidiyor ya? Oo, bayağı soğuk çöktü yine ha. Asena! Hayvanı çevir. Çevir Asena. Buna ben her şeyi öğreteceğim var ya. Var ya o aslan parçası olacak.
Seneye sevmeye de gelmedi. Hemen adam ısırıyor şakayla.
Ya dişleri kaşınıyor baba. Bu koca gün bir şeyler yemeye, ısınmaya çalışıyor. Dişleri kırılacak, onun yenisi gelecek. Ana dişleri gelecek.
Orhun Asena çok bakımlı bu arada.
Asena'ya kaliteli bakmaya çalışıyoruz ki. Mama, yumurta, kemik suyu, süt, peynir altı suyu.
Hiç durmuyor hiç.
Bugün özlemiş hayvanı ya.
Hanımlar. Oo, vallahi süper. İçerisi. Nasıl keyfiniz? Işıkları yapalım. Yatmadınız mı daha? Korkuyorsunuz mu yoksa? He? Bismillahirrahmanirrahim. Hanımlar, niye yatmadınız kızım? Korkma kızım, gel. He. Alışmadıkları için. Yat kızım. Yat kızım. Yatın bakalım hadi. Siz nasılsınız kızım? Sizin de keyfiniz yerinde. Siz de yemişsiniz. Oo, maşallah bakalım. Kakaları da yapmışsınız. <laughs> Evet arkadaşlar, yeni bağladığımız için dolaşayım dedim. Keyifleri gayet yerinde. Yatarken gelirim, yatarken görürüm diye seviniyordum ama yatmamışlar. Biz yemeğimizi yedik. Yemek yedikten sonra şöyle bir bakalım dedim. Çadırın iç sıcaklığı iyi. Tabii zamanla alışacaklar. Yeniler. Onlar böyle şeyi görmediler. Öteki taraf onlara biraz daha sıkışık geliyordu. Ama burası çok ferah. Dediğim gibi Rabbim herkese böyle yerler yapmayı nasip etsin. Hayallerimizin peşinden biz gerçekleştirdik. İneklerimizi ahıra koyduk. Şimdi koyunlara gelecek sıra. Telleri, çitleri düzelttikten sonra o ahırda açacağız. Şu anda durumları gayet iyi. Hadi bakalım, beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım. Yat kızım. Yat kızım. Korkmana gerek yok. Hadi bakalım.